Merhaba arkadaşlar, Genç Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Bugün öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. 500 aboneye geçtik. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Daha sonra bir tane site önereceğim size. Bu sitenin linkini açıklamalar bölümünde paylaşacağım. Sanal uçuş sitesi. Şöyle tanıtayım siteyi. Aklınızda nasıl uçarım falan var. Sanal uçuş yapmak isteyen, sertifikası olan yardımcı pilotlar yardımıyla sanal uçuş yapıyorsunuz. Detaylı bilgiyi Facebook adresinden bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Merakı olan varsa girip bakabilir bu siteye. Daha sonra hemen dersimize geçelim isterseniz. İki boyutlu da kesit almayı ben paylaşmamıştım. Unuttum. Şimdi onu yapacağız. <clears throat> Diyelim ki hoca size kağıtta böyle bir çizim verdi. Bunun iki boyutlusunu çizerek tam kesitini alın dedi. Şu merkez noktadan. Biz ilk önce bunun iki boyutlusunu çizeceğiz. Önden görünüşünü. <clears throat> Daha sonra kesit alacağız. Dilerseniz hemen önden görünüşünü çizelim. Önden görünüş şu yandan, yani şuralar önden görünüş. Hemen çizmeye başlayalım önden görünüşünü.
Evet arkadaşlar, önden görünüşümüzü çizdik. Şu sarı olanlar içteki boşluklar, kırmızı olanlar da şu şeklin silindirik bir yapıda olduğunu, dairesel yapıda olduğunu belli ediyor. Şimdi kesit nasıl alınır? Hemen bugün tam kesit alacağız. Daha sonraki bir videoda da yarım kesit ve kademeli kesit alacağız. Şimdi şuradan bir hayali çizgi oluşturacağız aklımızda. AA kesidi diyeceğiz biz bunu. Bir bıçak vuruyormuş gibi düşüneceğiz AA kesitinde. Arkada kalan görüntü bizim için kesit alınmış görüntü olacak. Öndeki görüntüyü atabiliriz aklımızda. Bıçağın değdiği yerler taralı olacak. Bıçağın değmediği yerler ise normal olacak. Bıçağın değmediği yerler biz boşluk olarak bileceğiz. Yani bıçağın değmediği yerler boşluktur. O yüzden mesela şuradan kestiğimizde şöyle şu silindirin içi bize önden yine dikdörtgen bir şekilde görünecek. Fakat bıçak değmediği için taramayacağız. Şu köşelere ise bıçak değdiği için tarama işlemini yapacağız. Bu işleme de kesit alma işlemi diyoruz. Şimdi önden vurursak şuralara hep gördüğünüz gibi bıçak değer. Şu iki boşluğa ise değmez. O yüzden şu iki boşluğu biz taramayacağız. Takoza zaten bıçak değmiyor. Şurada ise şu içerideki boşluğa bıçak değmeyecek. Sadece şu köşelere bıçak değecek. Oraları ise tarayacağız. Şimdi tarama işlemini şuradan yapıyoruz. Hatch komutundan. Hemen şöyle şuradan da ANSI 131'i seçeceğiz. Geliyoruz. Şöyle sadece tıklama işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şurayı da yapalım. Şurayı da yapalım. ESC diyelim. Şimdi yine önden bir 3 boyutlu görünüşümüze bakalım.
Şimdi şuradan bıçak geldi. Şu boşluklar hariç her yeri kesti. O yüzden oraları taradık. Şuradan da yine geldi. Sadece şu et kalınlığını kesti. İçerideki silindire değmedi bıçak. O yüzden oraları taramadık. Burada ayarları var. İstediğiniz gibi gelip ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İşte rengi falan. Şöyle bunu da şu renkte yapalım. Şu skalayla da aradaki mesafeleri ayarlıyoruz. 0.5 diyelim. Evet. İki boyutlu da tam kesit bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.